Güzel bir soru. Etiketinde B C tozlu ibaresi olan taşınabilir söndürme cihazları ile ilgili üç tane ifade verilmiş. Bu ifadelerden hangilerinin doğru olduğunu arıyoruz. Değerli arkadaşlarım, B C tozu dediğimiz ifade, bakın binaların yangından korunması hakkında yönetmeliğin sorusudur bu aslında birebir. Ee, yangına dair bakın sorunun içinde yönetmelik ifadesi geçmez ama genelde sorular ya yangına dair çok teknik e, ki onunla ilgili bazı dokümanlarımızı belirtmiştik neler olduğunu. Örneğin İBİTEM'in çok güzel bir yangın dokümanı vardı. Ya oradan e, ya da hani binaların yangından korunması hakkında yönetmelikten büyük oranda bütün gruplara en az bir iki soru gelebiliyordu. Hatta A, B adaylarına bazen iki üç soru da gelebiliyordu değerli arkadaşlar. Ama bütün gruplara bu sorudan, bu yönetmelikten soru geliyor. Binaların yangından korunması hakkında yönetmelik madde doksan dokuz taşınabilir söndürme cihazları ile ilgili değerli arkadaşlarım. Bakın A, B, C, D şeklinde dört tane sınıflandırmamız var. Sırasıyla katı, sıvı, gaz, metal. Tekrar ediyorum A, B, C, D, katı, sıvı, gaz, metal. Bizler A sınıfı katı madde yangınlarına A sınıfı yangınlar, sıvı madde yangınlarına B sınıfı yangınlar, gaz madde yangınlarına C sınıfı yangınlar, metal yangınlarına da D sınıfı yangınlar diyoruz. Ve bu yangın sınıflandırmasına göre A sınıfı yangınlarında öncelikli olarak kullanılması gerekenler, B sınıfında onun öncelikle kullanılması gerekenler, C, D her sınıftaki yangına ait ha- öncelikli hangi esaslı taşınabilir söndürme cihazları kullanabileceği burada e, doksan dokuzuncu maddenin birinci bendinde A, B, C, Ç fıkralarında belirtilmiş değerli arkadaşlar. Bunlar taşınabilir söndürme cihazlarının sınıfları. Burada tabii daha önceki sınavlarda da soru olmuş çok önemli e, güzel ifadeler var. Hastanelerde, huzur evlerinde, anaokullarında ve benzeri yerlerde sulu veya temiz gazlı söndürme cihazları tercih edilir diyor. Düşük tehlike sınıfına göre her beş yüz metrekarede, orta tehlike ve yüksek tehlikeye göre her iki yüz elli metrekare inşaat alanına göre e, bir adet olmak üzere uygun tipte altı kilogramlık kuru kimyevi tozlu veya eşdeğer gazlı yangın söndürme cihazları bulunması gerekiyor. Otoparklarda, depolarda, tesisat dairelerinde ve benzeri yerlerde ayrıca tekerlekli tip söndürme cihazları bulundurması gerekiyor ve söndürme cihazlarına ulaşma mesafeleri en fazla yirmi beş metre olmalıdır diye aslında doksan dokuzuncu maddede daha önceki geçmiş yıllardaki sınavlarda pek çok kez soru olarak karşımıza çıkmış çok önemli ifadelerin burada da altını çizmiş oluyoruz. Tekrar soruya dönmüş olursak, etiketinde B C tozlu ibaresi ifadesi. Bakın yangın sınıfı neydi? A, B, C, D. Katı, sıvı, gaz, metal. Eğer etiketinde B C ifadesi varsa O taşınabilir söndürme cihazının B sıvı, C gaz. Yani hem sıvı hem de gaz yangınlarında kullanılabileceği ifadesi bilgisine ulaşmış oluruz. Hatta bazı türlerinde A B C tozu ifadesi de görülür. Bazı yangın söndürücülerinde A B C ifadesi de görülür. O o söndürücülerde hem katı hem sıvı hem gaz yangınlarına karşı kullanılabilir e, kullanılabileceğini gösteren ifadelerdir. Burada B C tozlu dediği için bu söndürme cihazı, bu yangın söndürücü tüp sıvı ve gaz maddelerinde kullanılır. O zaman baktığımız zaman bir nolu önerme benzin ve motorin, sıvı madde tamam. İki nolu önerme sodyum, potasyum gibi yanabilen metal yangınları diyor. Metal yangınlarımız D tipi yangınlardı. Metal yangınları için öncelikle kuru metal tozlu söndürücüler tercih edilmeliydi. B C sınıfı sıvı ve gaz yangını olmadığı için iki nolu önermedeki metal yangınları için doğru bir söndürücü değildir. ikiyi siliyorum. üç nolu önerme hava gazı ve hidrojen gibi yanıcı gaz madde yangınları. Bakın B ve C sıvı ve gaz. bir ve üç nolu önermeler bir sıvı, üç gaz, B ve C yani gaz ve sıvı yangınlarında kullanılabilecek söndürücü tipi olduğu için bir ve üç nolu önermeler benim için doğru önermelerdir. Bu başka bir minvalde A B C tozlu ibazet şeklinde önümüzdeki sınavlarda iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sınavlarında gelirse A B C tozlu ifadesini görürsek bu sefer bunun hem katı hem sıvı hem gaz yangınlarında kullanılabileceğine dair ifadeleri, doğru ifadeleri arıyor olacağız değerli arkadaşlarım.